Şimdi bu makina ilk defa Türkiye'de ürettiğimiz bir makina. Çift boşluklu bir makina. Özellikle büyük şekerlerde küçük alanlar gerektiği zaman uygulayacağımız bir sistem yaptık şu anda. Ve bu kalıpla birlikte 28, 28, 25 mm şeker çıkarttık bunda. Üst karıştırıcısı bazı ufak değişiklikler yaptık. Eksantriğine çift eksantrik yaptık. İki tane kalıplı çalıştırabiliyoruz. Aynı anda hem 28, 28, 25 hem de 18, 18, 18 şeker çıkartabiliyoruz. Özellikli bir makine oldu. Abi çok az bir şey su verir misiniz? İşte bardakla bir bardak su abi. Nereden alacaksın ya? Tamam. Tamam. Şey çalışıyormuş, tamam. Gerek yok. Presi biraz bastırayım da.
Sıkı inandım abi. Biraz daha uğraşıyorum.
Ha hızlı. Makine böyle çıkar falan. Ben inanmıyorum ona. Hani diyor mu yok ya olmaz falan diye. Daha bu kuruyacak, ıslanacak, ayarlanacak. 25 milim. Bunlar burada böyle dursun, kurusun da alalım.
Evet, o lazım olacak bize.
Makineyi boştan biraz daha geriye çekeyim.